Hiç merak ettiniz mi? Sofralarımıza gelen o lezzetli yumurtalar tavukların içinde nasıl oluşuyor? Gelin bu harika süreci birlikte keşfedelim. Her şey tavuğun yumurtalığında başlar. Burada binlerce minicik yumurta sarısı adayı bulunur. Her gün bunlardan sadece bir tanesi seçilir ve büyümeye başlar. Bu sarı katman katman büyüyerek bildiğimiz yumurta sarısı halini alır. Yeterince büyüdüğünde yumurtalıktan ayrılır ve yumurta kanalına doğru bir yolculuğa çıkar. Bu yolculuk sırasında etrafı yumurtanın akı dediğimiz besleyici bir sıvıyla kaplanır. Ardından bu yapıyı koruyacak zarlar oluşur. Son durak ise kabuk bezidir. Burada kalsiyum karbonattan oluşan o sert ve koruyucu kabuk yaklaşık 20 saatte meydana gelir. Ve işte yaklaşık 25 saatlik bir emeğin sonunda tavuk yumurtasını dünyaya getirir. Doğanın bu küçük mucizesi gerçekten inanılmaz, değil mi? Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.